Yeah, well, you've hit the nail on the head there. The next stage is going to be very, very important. And I also wanted to ask you, when it comes to the teams in Turkey and CIS, what do you make of them? And are there any teams that you really want to face at the playoffs?
They're really strong. Like at this event, it's gonna be a really tough one. Like Turkish teams are insane at this game. Like honestly, like I don't know what to expect. We've been practicing against Turkish teams. Like we are always getting destroyed. So I don't know. It's like, you know, we're gonna take every match one by one and see, like we're gonna prepare every match, but like it's gonna be really difficult. The more
Raven sadece kısa arkası. Enteresan bir pozisyon. Lego'yu düşürürse bomba düşebilir orada. Oh. Spike yakalayabilecek mi diye baktım ama Liquid skor çıkarmak isteyecek gibi. Hatta hızlandırdılar bayağı bir. Fight'ı kazanan kim olacak? Vago çok zorlandı. Starben'deki skor.
Ya AMD'lere bakıyorum. Hiçbir yeteneği yok.
Çok.
Surprise'ın ultisi bu sefer bir şeyleri değiştirmek zorunda.
Vallahi bir git gel oldu. Bir pause atmasaydık eğer maçı çok büyük ihtimal kaybedecektik. <laughs> Yani söyleyeyim, yani pause attık. Dedim ki sigaralarınızdan bir fırt çekin devam edelim dedim. Herkes sigarasını yaktı, bir fırt çekip devam ettik, öyle oynadık. Belki o pause atmasaydık kaybedebilirdik.
Tabii e-sporcuların örnek alınacak şeyleri ve alınmayacak şeyleri var. <laughs> Mustafa umarım.
<laughs> Bilmiyorum bunu söylemesi yanlış mı ama özür dilerim yanlışsa da.
Evet. Sağlık olsun. Tabii ve AMDLL işbirliği ama aslan payını tabii ki hak edene vermek lazım.
Yani
AMDLL'den 3 şerif kili ve ödül Rasa.
diye tahmin ediyorum ama vurdu zaten. Michaels bu arada Michaels'ın yeri de belli oldu ve Lego cebe yerleşti. Tabii elinde Phantom var. Bu büyük bir avantaj. Bu arada bir hücum tecriti geldi. Bakalım koşacaklar mı? Lego çıkmak istemeyecek oradan ama çıkmak zorunda kalabilir.
Nano sürü. Nano sürü.
Bir tane kill aldı.
<laughs>
2 saniye var. Lego arkadaşının gözünün önünde adeta.
Aa. <laughs> Tutunamadı.
<laughs> Can dostu Keriman'a doğru koşarken. <laughs> Şunu da eklemek lazım tabii.
Bakalım farklılık var mı?
Yalnız yine çok geniş haritalar görüyoruz. Yani Ascent bile bence geniş bir harita. Biraz daha Bind'i düşündüğümüzde.
Bence de.
Ama o kadar Haven, Icebox. Yani buralarda eğer BBL ile aim fight'e girip taktiksel olarak daha çok haritalara yönelmeleri gerekir.
Ajanını seç.
Bunlardan bir tanesi mesela Bind. Ya Bind haritasında bence mutlaka bir şekilde futbolist çözüme ulaştırıp artık kendi yatağından bir tanesi haline getirmek zorunda.
Kesinlikle öyle.
Bir şey yok çünkü bu oyunda. Aim'in ne kadar iyi olursa olsun Skye bir tane flash'ı bir koyuyor gözünün önüne, bayılıyor. Aim mi kalıyor o saatten sonra? Yani öyle bir aim tabii ki de yani oyunun %30-40 önemli de yani sen aim'in var çok iyi, çıkıyorsun, yapıştırıyor sana bridge bir deprem, bayılıyorsun kalıyorsun orada. Ya da Cypher kamerası da tekliyor, böyle kalıyorsun ondan sonra.
Abla kameraya götün çıkıyor öylece.
Anladın mı? Yani yapacak bir şey yok. Bu